Arkadaşlar merhaba, Rota Yem tartım videosuna hoş geldiniz. Besi başından besi sonuna kadar arpa, rota yem ve saman yedirerek hayvanlarımız kaç kilo alıyor? Bunları sizlerle paylaşıyoruz. Şeffaf bir şekilde sizlere göstermeye çalışıyoruz. Yine hayvanımızı yalan söylemezin üzerine çıkarttık. Yani kantarımızın üzerine çıkarttık. Birinci tartımını yapacağız. Geçen ay giriş tartımını yapmıştık. Girişten bu yana ne kadar kilo almış hep beraber bunu görmüş olacağız. Bugün itibariyle kilosu danamızın 427 kilo. Girişinde 427 kilo olan bu hayvanımız bu ay itibariyle 490 kilo, 427, 490 eksi 427 kilo dediğimizde 63 kilo almış bir ayın içerisinde. Bu ay bu hayvanımıza iç dış parazitlerini yaptık. İkinci parazitini de daha yeni yaptık. 21 gün arayla iki defa parazit uygulaması yaptık. Az önce tekrar bir hap uygulaması yaptık. Ciğer uygulamalarını yaptık. Hayvanlar geldiğinde biraz hasta oldular. Ciğer uygulamalarını yaptık. Hala ciğer uygulamalarına devam ediyoruz. Atlama zıplamaları da tam kesilmedi. Yani bir ay, 1,5 ay bunlar bizi birazcık uğraştıracak. Bu arada da yeme alıştırmaya çalışacağız. Yeme yatırmaya çalışacağız. 63 kilo almış bu hayvanımız. Yani günlük 2 kilonun üzerinde çalışmaya devam etmiş. Gerçekten çok güzel kilolar almış. Bugün itibariyle bu hayvanımız 7,5 kilo arpa yiyor. 1 kilo 200 gram rota yemiyor. 2-2,5 kilo da sap saman yiyerek besine devam ediyor. Arpa, rota yem ve samanla hayvanlarınıza yüksek kilo aldırmak istiyorsanız, besiden erken çıkartmak istiyorsanız mutlaka bu yemi deneyin. Bu yemi sadece besi danalarında değil, inek ve düvelerde, küçükbaş hayvanlarda da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu yemi kullandığınızda herhangi bir mineral, premix, vitamin, maya, soda, ne bileyim işte aylık ademin gibi uygulamalar yapmanıza, vermenize, ekstra malzemeler almanıza kesinlikle gerek yok. Bir paket içerisinde harika bir yem hazırladık. Bunları size sunduk. Bu şekilde de aylık çok yüksek canlı ağırlıklar almanızı sağlıyoruz. Sınırsız bir şekilde arpa veya mısır yedirerek hayvanlarınıza korkmadan, asidoz yaptırmadan, ayaklarına vurdurmadan güzel kilolar aldırabiliyorsunuz. Ben de bu kiloları aldırmak istiyorum diyen arkadaşlar www.rotayem.com sitesinden veya videonun sonundaki bayilerden arayarak siparişlerini verebilir. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirsiniz. Hayvanlarımız yeni girdi. Önümüzdeki ay tekrar bu hayvanımızı kantara çıkartacağız. Sizlerle paylaşacağız. Mutlaka bu yemi deneyin. Siz de bizim gibi bu besi hayvancılığından güzel paralar kazanın.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.